Selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Dostlar biliyorum uzun bir süredir video atamadım. Hastaydım. Birkaç işim daha vardı. Yani hem mental açıdan, hani hem fiziki açıdan, hem soyut açıdan çok zor bir dönem geçiriyordum. Bundan dolayı kanalı uzun bir süre boşladım. Bunun farkındayım. Bundan sonra videolar atabildiğim zaman her gün, eğer her gün atamazsam iki günde bir seri seri halinde videolar size gelecek. Aklınızda hiçbir şüphe kalmasın. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Hadi gelin şanslı vuruşa geçelim. Ama ondan önce ufak bir hatırlatma yapayım. Bunu muhakkak sıkı, umarım sıkılmamışsınızdır bu hatırlatmadan. bin aboneye ulaştığımda abonelere özel bin T L'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Herkese iyi seyirler dilerim. Hadi geçelim şöyle. At bakayım şuradan. Oy tamam. Loading. E, Neymar. El Tarzan. <coughs> Neymar'a da El, Tar El Tarzan demezsin ya abi. Neymar'a da El Tarzan demezsin. Ayıp ya. Savaş biletimizde ne gelmiş? Gerçi toplamışız ki. Şu paketleri açalım. Paketleri biriktiriyordum. Hızlı hızlı bir açayım. The Boss, Tyrone Bakers. kırk iki altın gelmiş. Hızlı hızlı açalım. Fusulli geldi. Oo, ama kaç tane? Bir tane gelmiş. Tamam. Diğer şu mavileri bazen saymıyorum dostlar. Çünkü hani önemli bir kart değil. Mesela beş tane Anderson gelmiş. Hiçbir işime yaramıyor. Bir tane Fresh gelmiş. otuz dokuz altın gelmiş. Gayet güzel. Mor paket. dört tane Fresh geldi. Tamam, iyi abi. Girelim bakalım dükkana. Efsanevi pazartesine gelmiş. Salah'a vermişler büyük ihtimal. Şimdi günlük fırsatlarda şu ücretsiz ödülü bir alalım. Orta sahaya Kurt gelmiş. Kurt alınır mı bilmiyorum. Bir Pavel alalım. Pavel bir dursun cebimizde. Pavel'den sonra Kurt. Bir bakayım orta saha nasıldı bizim. Oyunu unuttuk ya. <laughs> Orta saha. Ha, Kamara, Junuk. Kurt'a hiç gerek yok abi. Kurt'a hiç gerek yok. Kalsın. Oyna diyelim. Ne değişti ne değişmedi merak ediyorum oyunda. Aa, Beach Arena halen duruyor. Beach Arena'da oynayalım o zaman.
dört, dört, beş, bir. Oo, sıkıntı olacak gibi. Hadi hayırlısı. Oy ben o abi gol oldu zannettim ya. Gol değilmiş. Vur oğlum uzaktan. Tamam. Hiç sağlık olsun. Hiç sakin sakin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çıldıracağım ya. Ya bak gerçekten neyse sinirlenmeyeceğim abi. Konuşmuyorum o yüzden. Konuşmuyorum. Hadi Demir hadi. Of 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 of. Abi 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 ne oldu? Orada ne oldu? Orada ne oldu? Oy. İnanmıyorum. Harika. Tamam sorun yok abi. Abi sorun yok. Rahat ol beyler. Beyler rahat. Rahat beyler. O'Donnell. İyi güzel, ilk yarı üç sıfır önde bitirdin.
Zıplama tuşu olması lazım abi. Hadi abi tamam. İşte bunu sevmiyorum. Kamera çok geç yerine geliyor. Yeme ihtimalimiz var. Tamam, harika. Demir! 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 Aslanım benim. <laughs> Oo, abi her vurduğum giriyor. beş tane attık, güzel. Ah, güzel, altı tane attık. Konuşmamam lazım <laughs> arkadaşlar. Bakın ben ne kadar az konuşursam o kadar iyi oynuyorum. <laughs> Şu an onu fark ettim. Eğer konuşmamı istiyorsanız da konuşurum ama konuşunca hiç iyi oynayamıyorum. Güzel, altı tane attık abi, harika. Oo. <laughs> Gerçi ligler sıfırlanmış. <laughs> İkinci sıraya yerleşmişiz. Tamam tamam. Güzel, ödülleri al diyelim. Ne ödül gelmiş? Lighthouse. Krampon, efsanevi krampon. Oy. Severiz. O zaman kullanalım. Efsanevi ise. Ödüllerimizi toplayalım. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.